Rahatsız oldum ha delikanlı. Abi ya iyi sesten konuşuyor.
Nasıl abi?
Az düşük sesten konuş, yarım saattir telefondan konuşuyorsun ya.
Tamam abi. Sana ne be abi, istediğimle konuşurum ya.
Lan in şurada aşağıya.
Sen in lan. Ne olacak oğlum?
Allah Allah.
Seni var ya öldürürüm ha burada amcık.
İn aşağı, hem para vermiyor, pul vermiyor.
Kur'an çarptı kesin. Bırak.
Dur dur.
Sen elini kolunu.
Direksiyondaki adama sen niye? Adam direksiyonda ya.
Sana ne lan polis çarptın? Lan oğlum elini.
Adam direksiyonda, direksiyonda.
Bırak elini bırak.
Benim canım var arabada.
Vurmayacağım. Tamam bırak. Elini bırak.
Benim canım var arabada. Nereye vuruyorsun adama sen?
Bırak bana bırak. Ben ne vuracağım adama? Ben ne vuracağım adama?
Nasıl vuruyorsun sen adama?
Ben vurmam adama.
Ha? Nasıl vuruyorsun sen adama?
Ne yapıyorsun sen kardeşim?
Sen ne yapıyorsun?
Bak telefon açık, annemle konuşuyorum. Bırak keserim ha.
Sesten konuşuyorum, saattir telefondan konuşuyorsun ya.
Tamam abi. Sana ne be abi, istediğimle konuşurum ya.
Lan in şurada aşağıya.
Sen in lan. Ne olacak oğlum?
Allah Allah.
Seni var ya öldürürüm ha burada amcık.
İn aşağı, hem para vermiyor, pul vermiyor.
Kur'an çarptı keserim. Bırak.
Dur, dur.
Sen elini kolunu.
Direksiyondaki adama sen niye? Adam direksiyonda ya.
Sana lan polis çarptın. Lan oğlum elini.
Adam direksiyonda, direksiyonda.
Bırak elini bırak.
Benim canım var arabada.
Vurmayacağım. Tamam bırak. Elini bırak.
Benim canım var arabada. Nereye vuruyorsun adama sen?
Bırak bana bırak. Ben ne vuracağım adama? Ben ne vuracağım adama?
Nasıl vuruyorsun sen adama?
Ben vurmam adama.
Ha? Nasıl vuruyorsun sen adama?
Ne yapıyorsun sen kardeşim? Bir ihbarda bulunacağım. Şu anda Kuruçeşme ışıklardan bir önceki duraktayım.
Kapıyı açmayın inşallah.
Tamam sal gitsin abi, sal gitsin ya.
Polis şoförüyüm. Dur bir saniye dur.
İnemezsin.
Ya abi dur be!
İnemezsin ya. Nereye gidiyorsun?
Ya yeter! Bir dakika bırak!
İnemezsin.
Evet, evet.
Nereye iniyorsun?
Şoförüm ben, saldırıda bulundular bana.
İnemezsin kardeşim, inemezsin.
Abi gözünü seveyim lan, içime geçiyorum bak.
İnemezsin oğlum.
Annem bekliyor, annemi hastaneye götüreceğim, acil diyor.
İnemezsin.
Oğlum sen, sen kimsin? Ne vuracağım lan sana ben? Serseri miyim ben senin gibi?
Tamam ver bunu bana abi. Ver bunu bana abi,
Ben senin gibi
Keseni yok et
kalsın bende.
serseri miyim lan?
arkaya.
Sal bende kalsın reis, bıraksana bana.
İterim. Bekle burada, bekle burada.
Yok. Yok yok.
Bekleyeceğim burada, bekleyeceğim.
Lan beni bırakın lan, tutmayın lan!
Senin elini ayağını, senin elini ayağını var ya.
Arkaya koysana bunu.
Şerefsiz.
Yatın şöyle, yatın, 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 yatın.
Şuna bak.
Yatın ulan.
Adi herifsin.
Oğlum oğlum lan!
Ulan şoföre saldıramazsın sen.
Aç ben de saldıracağım.
Dur dur dur.
Sen canım var burada.
Ben de saldıracağım.
Yetme. Keseni çekiyorsun lan, kimsin oğlum sen?
Ben var ya. O bana falan filan, ben kendimi vurmak için geçiyorum keseni.
He.
Vurdun mu?
Hayret bir
Ben
Bekle bekle bekle.
şey.
vurmuş olsam ne sen ne kral engel olamaz ha.
Sen, sen ne yaptıysan bak o kamera
Miyim ben senin gibi?
Ver bunu bana abi,
Ben senin gibi
Keseni yok et arkaya.
kalsın bende.
serseri miyim lan?
Sal bende kalsın reis, bıraksana bana.
İterim. Bekle burada, bekle burada.
Yok yok.
Bekleyeceğim burada, bekleyeceğim.
Lan beni bırakın lan, tutmayın lan!
Senin elini ayağını, senin elini ayağını var ya.
Arkaya koysana bunu.
Şerefsiz.
Yatın şuraya, yatın, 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 yatın.
Şuna bak. Adi herifsin.
Yatın ulan.
Oğlum oğlum lan!
Ulan.
Lan! Ya sen oğlum ben sizin var ya. Ha! Şimdi ben de sizden arkasını bu.
Bekle orada.
Allah rızası için.
Seni bırakırsam sıksın elini.
Allah rızası için.
Reis, sen bedavaya kendini kaşıdın reis.
Bak sen kesen nasıl çekiliyorsun göreceğiz dur.
Lan malzemeleri var canlarım bak, vallahi inmeyeceğim. Allah beğenmezsin diyeceğim bak.
Olamaz.
Ben aldım bak, seni seni geçiyorum buyurun bak. Allah aşkına durun abi bak. Allah aşkına durun bak.
Polis gelene kadar
Oğlum bırak sen beni. Bak bırak beni, amına koyarım ben. Yürü lan buradan.
Sakin ol, sen geçsene ben abi.
Polis gelecek. Hey.
Yalnız gelsin dışarıda bekleyeceğim oğlum.
Hayır.
Oğlum beni zor tutuyorsun lan burada.
Vallahi billahi otur ya.
Gel kapıyı.
Otur be reis, on dakika sonra salacaklar seni, otursana.
Açayım mı abi?
Ne oldu oğlum adama? Ne oldu? Bir şey mi yaptım ben? Krize mi geçti bu abi? Baksana buna bir. Abi. Dur. Su yap bunu. Su su. Su yap. Dur. Değil. Su yap, su yap, su.
Suyu olan var mı?
Tamam krize girdi ya. Aç ellerini, aç ellerini, aç ellerini. Ellerini açsana. Aç, aç. Çok kötü oldu biliyor musun abi? Ay, çok kötü. Kaldırın abi senin kişi bak ayaklarını kaldırın böyle yukarı. Şey yok mu? Ne abi?
Nabız falan yok mu? Yok abi. Benim çocuklar da yanımda.
Öldü adam, öldü. Abi adamın telefonu. Öldü adam ya.
Ver. Tamam çocuğu indir. Çocuk kimin çocuk?
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Benim çocuklar yanımda, ben ineyim ben. Tamam hastaneye götür. Tamam hastaneye götür.
Hastayı ben götürüyorum. Hasta öldü öldü. Hasta öldü öldü. Ben götürüyorum şu an Sopalı Hastanesi'ne giriyorum. Kim varsa söyle oraya ara. Ben şimdi otobüsle götürüyorum. Ambulans gelmedi. kırk dakika ambulans gelmez mi ya Derince'den oraya? Ekibin o zaman neredeydi? Pardon pardon. Hastayı götürüyorum. Gelsin o Sopalı Hastanesi'nden şu an içeri giriyorum.
O zaman anlasaydık abi ben çok fazla ama.
Ya hiçbir şey yapmıyor. Çek ya çek çek. Al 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 al. Al al al.
Bu, bu yerde burada mı oldu olay?
Abi yok Kuruçeşme.
Adam nerede oturuyordu biliyor musun?
Hayır hayır. Bir, bir saniye.
Bu yolcular ben bilmiyorum. Ben diğer otobüsten yardım.
Sen bana sor komiserim.
Bu ara... Ha sana sorayım.
Bendim o.
Tamam. Bu arabanın şoförü kimdi?
Trafik sorunu zaten trafikten dolayı şu an söylediler. Ben aradım, Sopalı'dan geliyor araç dedi. Zaten Sopalı Hastanesi.
Ben eşim ve oğlumla beraber e, İzmit Yeni Turan durağından otobüse bindim. E, Kuruçeşme mevkine geliyordum. E, şoförün arkasında oturan bir yolcu telefonla yüksek sesle küfürlü konuşuyordu. Sürücü arkadaşımız e, ikaz etti kendisini uygun bir dille kısık sesle konuşması için. Fakat e, kendisi e, sana mı soracağım lan dedi nasıl konuşacağımı. Çantasında bulunan keseri çıkararak kendisine saldırma yapmaya başlayınca ben müdahale ettim. Keseri elinden aldık. E, sürücü arkadaş aracı durdurdu bir durakta. Daha sonra e, saldırganı etkisiz hale getirdikten sonra e, saldırgan yalvarmaya başladı. Beni bırakın, denetimli serbestliğim var. Yoksa yanacağım, cezalarım patlayacak. Annem hastanede, ne olur beni bırakın. Bırakmadık ama arkadaşımız fenalaşınca e, mecbur arkadaşımızı ambulans çağırıyoruz. Ambulans gelmedi.
Nasıl fenalaştı efendim?
E, vurdu kendisine e, ama hangi arada nasıl bir boşlukta vurdu ama keserle değil. Keseri aldık çünkü o esnada elinden.
Yumruk mu tekme mi?
Tam net göremedim. E, ama bir darbe aldı ve arkada düştü. Otobüsün arkasında düştü. Ondan sonra zaten bir daha da kalkamadı. Kendisi rahmetli oldu.
Sonra
E, artı e, kendisi e, araca bindiği yerde e, kent kart çekmiyor, para vermiyor. Sürücü arkadaşımızdan parasız olduğunu be- e, beyan ediyor. Ücretsiz bir şekilde aracı alıyor kendisini, getiriyor. Ama sonuç tabii arkadaşımızın rahmetli olmasıyla.
araçta düştükten sonra neler yaşandı efendim?
Çok uzun bir süre müdahale etmeye çalıştık. Ambulans çağırmaya çalıştık. Bizim yanımızdan geçen başka bir halk otobüsünde sağlıkçı olduğunu söyleyen iki tane genç kız vardı. Bunlar e, müdahale etmek istediler ama çok fazla da başarılı olamadılar. Zaten e, rahmetli olduydu sanırım herhalde o sıralarda.
Siz kendi çabalarınızla mı götürdünüz?
Aracı başka bir sürücü arkadaşımız hastaneye getirdi.
Hastanede vefat etti.
Sanırım hastanede mi yolda mı tam ona ben bir şey söyleyemeyeceğim. Zamanda şu an çekiyor değil mi?
Bir saniye abi. Şimdi abi evet. Anlat abi.
Ben araca bindiğimde şahıs bu koltukta oturuyordu.
Tamam sen anlat. Anlat.
Bu koltukta oturuyordu şahıs. <clears throat> Burada şu şekilde kafasında şapkayla şu şekilde bakın şurada sürücü koltuğunu görüyorsunuz. Burada bu şekilde bağırarak yüksek sesle telefonda konuşuyor. Küfür ederek. Ee, o esnada zaten e, sürücü arkadaş buradan müdahale ediyor. Ben buradan bir bayana e, yer verdim. Çocuklu bir bayana. Geldim şurada duruyordum. Ben şurada duruyordum. Zaten inecektim. Çok az bir mesafe kalmıştı. Ee, oradan keseri çekip seyir halindeki sürücüye vurmaya kalkınca ben buradan geldim zaten müdahale ettim.
Daha sonra geriye doğru geldiler herhalde.
Daha sonra tabii geldik. Ee, buraya bir yatırdık kendisini. Elinden keseri falan aldık.
Ee, daha sonra bayanları ve çocukları araçtan indirdik kapılardan. Ondan sonra burada e, bir boğuşma yaşandı. O esnada ben ön taraftaydım. Ee, bizim arkadaşımız bir yerinden bir darbe aldı. Ondan sonra zaten düştü, bir daha da kalkamadı.
Daha sonra şahıs kapıyı nasıl açtı?
Buradan e, havayı boşalttı. Kolundan buradan.
Şimdi abi, şimdi başla abi.
Buradaki havayı boşaltma kolundan kapının havasını boşaltarak kapıyı e, havayı boşalttıktan sonra şu kapı kolunun demirini kırarak buraları araçtan e, kaçıyor. Yetişip yakalayamadık. E, olay yerine e, polis ve ambulans her şey olup bittikten sonra geldi. Zamanında polis ve ambulans gelseydi belki daha e, bir şey, en azından ölmezdi insan.
İşte geldi.